Hoş geldiniz arkadaşlar. SRC 1 çıkmış sorular ile devam ediyoruz. SRC 1 sınavında daha önceki yıllarda çıkmış olan soruları çözeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Seyahat acenteleri mevzuatına göre transfer araçlarında aşağıdakilerden hangisinin bulundurulması zorunlu değildir? Transfer yapılan yolcuların listesi, TÜRSAB araç plakası ve araç taşıma belgesi, araç seyahat acentesi tarafından kiralanmış ise kira sözleşmesi sureti, yolcular adına düzenlenmiş yolcu biletleri. Doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Yolcular adına düzenlenmiş yolcu biletleri. Türkiye'nin tarihi, doğal, kültürel, turistik değerlerinden en az birini tanıtma ve ulaştırmayı birlikte kapsayan, bu hizmetlerin dahil olduğu tek bir fiyatla satılan veya satış taahhütü yapılan ve hizmeti 24 saatten kısa bir süreyi kapsayan ticari faaliyete ne denir? Dış turizm, turizm, tur, iç turizm. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Tur. Aynı taşıtla bütün güzergah boyunca aynı yolcu grubunun taşınması ve kalkış noktasına geri getirilmesi şeklinde kapalı kapı seferleri ile gidişi dolu, dönüşü boş veya gidişi boş, dönüşü dolu taşımacılık şekli aşağıdakilerden hangisidir? Düzenli, arızi, mekik, servis. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Arızi olacaktır. Turist taşıma aracında aşağıdaki niteliklerden hangisi aranmaz? Ses tesisatı olması, havalandırma, ısıtma ve soğutma tesisatı bulunması, araçların sıfır olması, temiz ve özenle döşenmiş olması. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Araçların sıfır olması aranmaz. Seyahat acentelerini aşağıdaki kurumlardan hangisi denetler? TÜRSAB, belediyeler, Maliye Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı. Doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. TÜRSAB denetler. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre düzenli seferler haricindeki uluslararası yolcu taşımacılığı yapan araç şoförleri üst üste en fazla kaç gün süreyle araç kullanabilirler? 3, 8, 12, 20. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. 12.
Hangisi turist şoför ilişkilerinde temel prensiplerden değildir? Müşterilerine gezi sürecince güler yüzle, saygıyla hizmet etmek. Kendisini bir turizm gönüllüsü olarak görüp müşterisini misafir gibi kabullenmek. Ülkemizi yabancı turistlere en iyi şekilde tanıtmak. Turistlere bahşişleri oranında hizmet etmek. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Turistlere bahşişleri oranında hizmet etmek. Prensiplerden biri değildir ve yanlış bir davranıştır. Yurt içi ve uluslararası taşımalarda yolcunun kaç kilogram ücretsiz bagaj hakkı vardır? 20, 30, 35, 40. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. 30. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre yetki belgesi sahipleri otobüs hareket saatinin kaç saat öncesine kadar yapılacak müracaatlarda bilet ücretinin tamamını iade etmek zorundadırlar? 24 saat, 36 saat, 38 saat, 42 saat. Doğru cevabımız A şıkkı 24 saat olacaktır. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre yolcunun biletini açık bilet haline getirebilmesi için araç hareket etmeden ne kadar zaman önce müracaat etmesi gerekir? 4 saat, 6 saat, 8 saat, 12 saat. Doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. 12 saat. Karayolu taşıma yönetmeliği kapsamındaki faaliyetlerde çalışan, çalıştırılan şoförlerden büyük otobüs kullananların kaç yaşından gün almış olmaları şarttır? 18, 24, 26, 28. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. 26. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi insandan yolcunun taşıta bindiği veya eşyanın taşımacıya teslim edildiği yeri ifade eder? Varış noktası, düzenli sefer, kalkış noktası, mekik sefer. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Kalkış noktası. Karayolu taşıtma yönetmeliğine göre tarifeli yolcu taşımaları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Belli bir zaman tarifesi yoktur. Yolcunun durumuna göre sefer düzenlenir. Belli bir ücret tarifesi yoktur. Bilet kesilmesi zorunludur.
Doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Bilet kesilmesi zorunludur. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre tarifesiz yolcu taşımaları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Belli bir zaman tarifesi yoktur. Yolcunun durumuna göre sefer düzenlenir. Belli bir ücret tarifesi yoktur. Bilet kesilmesi zorunludur. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Bilet kesilmesi zorunludur. Yolcu bagajlarıyla ilgili hangi uygulama yanlıştır? Yolcunun 30 kilograma kadar olan bagajı ücretsiz taşınır. Taşıtın bagaj taşınmasına mahsus bölümler dışında eşya taşınamaz. Yolcu beraberinde olmayan ticari eşya ve kargo taşınamaz. Özel kafeslerindeki evcil hayvanlar bilet alınarak yolcu bölümünde taşınılabilir. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Özel kafeslerindeki evcil hayvanlar bilet alınarak yolcu bölümünde taşınabilir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre yolcu taşımacılığı yetki belgesi sahipleri taşıtlarındaki kaç adet boyun korsesi bulundurmak zorundadır? Araçta bulunan her koltuk için bir adet, her 8 koltuk için en az bir adet, her 14 koltuk için en az bir adet, her 20 koltuk için en az bir adet. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Her 14 koltuk için en az bir adet bulundurulmalıdır. Tarifeli yolcu taşımalarında her yolcu için yolcu bileti düzenlenmesi zorunludur. Buna rağmen hangi yolcular bilet almadan yolculuk edebilir? 0-6 yaş çocuklar, %30 engelli vatandaşlar, 12-15 yaş çocuklar, 55 yaş üstü kişiler. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. 0-6 yaş arası çocuklar. İstanbul'dan Atina'ya yolcu taşımacılığı yapan bir sürücünün sahip olması gereken SRC hangisi olmalıdır? SRC 4, SRC 2, SRC 1, SRC 3. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. SRC 1. İstanbul'dan Münih'e yolcu taşımacılığı yapan bir sürücünün sahip olması gereken SRC hangisi olmalıdır? SRC 4, SRC 2, SRC 1, SRC 3. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. SRC 1.
Seyahat acenteleri yönetmeliğine göre aşağıdaki seyahat acentelerinden hangisinin yurt dışı turlar düzenleme yetkisi vardır? A grubu acenteler, B grubu acenteler, C grubu acenteler, D grubu acenteler. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. A grubu acenteler. Evet arkadaşlar, burada SRC 1 çıkmış sorular testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bundan sonraki videolarda arkadaşlar sırasıyla SRC 2, 3, 4 testleri gelecek. Daha sonra da yine SRC 1, 2, 3, 4 karma sorularla devam edeceğiz arkadaşlar. Haftalık video gelecek. Onun için kanalımıza abone olup bildirimlerimizi açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.